Selamünaleyküm arkadaşlar. Beni <clears throat> gerçekten derinden üzen bir parça da Suriyelilere karşı her zaman laf edilmesi. Sayın Suriyeli kardeşim, ben de bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olaraktan kesinlikle sizlerin Türkiye'de olmanızdan ben şikayetçi değilim. Allah korkusu olan, vicdanı, merhameti olan bir insanın da sizlerin Türkiye'de bulunduğunuzdan, yani vicdanı, merhameti olanın da Suriyeli kardeşlerimizin bizim orada olmasına karşı çıkmaması gerekiyor. Sayın arkadaşlar, ilk başta şunu bilmek lazım. Biz ülke olaraktan 100'e yakın devletle vizesiz giriş çıkış, yani vizelerin kaldırılmasını imzaladık değil mi? Suriyeliler de bunun içerisindeydi. Savaştan önce kaç tane Suriyeli vardı Türkiye'de? Yani Suriyeliler Türkiye için ölüyor olsa vizelerin kalktığında Türkiye o zaman milyonlarca Suriyelinin uçuşmuş olması lazımdı. Değil mi? Ama yoktu. Yani belki 1000, 2000, 3000, 5000 belki öyle bir şeyler vardı, tamam mı? Ya kardeşim, sen şimdi bir suça karış karışma, senin depene bomba yağıyor. Sen çoluk çocuğunla evinde oturuyorsun, adam seni bombalıyor. Bazı çocukların beyni dağılmış. Beyin, yani kafatası var ortada, beyin yok. Beyni akmış, kolu kopmuş, bacağı kopmuş. Sen çocuğunu, eşini, anneni, babanı böyle bir ortamda bırakır mısın? Tecavüz de var. Devlet otoritesini yitirmiş. Devlet otoritesi yok. Terör örgütleri hakim. Bilmem Esad şeye hakim ve orada adalet yok. Tecavüz eden edene, öldüren öldürene, yani hak, hukuk, adalet yok. Dediğim gibi siz savaşırken bir şey olsun hadi olabilir ama savaşmayanın da evlerine bombalar yağdırılırken bu insanlar ülkesine gelmiş. Ya diyor ki niye savaşmadın, niye savaşmadın? Lan gerizekalı, lan beyinsiz. Nerede 80, yani bir ülkenin şeyi 83 milyon mesela. Bizim ülkenin 83 milyon. 83 milyon savaştı mı lan gerizekalı? Şimdiye kadar bir tane bir gösterin. Belirli bir kısım savaşır, belirli bir kısım gerideki kalan insanların rızkını kazanmak için uğraşır. Öbürleri ne bileyim ki gelir, yani o şeylerin tedariğini sağlamaya çalışır falan filan. Kardeş, Suriye'de, Suriye ordusunda yeterince, Özgür Suriye ordusunda yeterince ülkeler için savaşan var. Ama burada bir devlet devlete karşı savaşmıyor. Eğer ki bir devlet devlete karşı savaşsın da onlar başka ülkeye gitsin, savaşmasın dediğinizde haklısınız. Ama burada bir devlet devletle savaşmıyor. Burada bir iç savaş var. Kendi cumhurbaşkanları kendilerini katlediyor. Ondan dolayı bu kelimeyi konuşamazsınız ne işiniz var diye. İkincisi, vay bizim askerimiz orada savaşıyor da siz niye buradasınız? Doğru değil. Doğru değil. Bizim askerimiz onların için savaşmıyor. İlk önce bir şey bilin, ondan sonra konuşun. Bizim askerimiz onların için savaşmadı, savaşmıyor. Suriyeliler için bizim askerimiz hiçbir zaman için savaşmadı. Yani eğer ki bizim askerimiz Suriyeliler için savaşıyor olsaydı Esad'la ve Putin'le savaşması lazımdı. Değil mi? Heh. Biz orada kimle savaşıyoruz? Oradan bizim ülkemize gelip de bizim ülkemizde terör eylemleri yapan YPG, YPJ, PKK terör örgütlerine operasyon yapıyoruz. Ve o Suriyeli kardeşlerimiz olmamış olsaydı, Özgür Suriye ordusu olmamış olsaydı, bakın her operasyonda Fırat Kalkanı, Afrin operasyonu, işte Zeytin Dalı operasyonu, yani bunlarda falan 800 civarında Suriyeli kardeşimiz bizim için öldü. Bizim için şehit oldu, biliyor musunuz siz? Bizim bu PKK'ya karşı operasyonumuzda en önde savaştılar. Onlardan 800 kişi şehit oldu. Bizim 60 tane askerimiz şehit oldu. Aynısı gibi Zeytin Dalı'nda da 800 ile 900 arasında Suriyeli kardeşimiz bizim için şehit oldu. 60-70 civarında bizim şehidimiz oldu. Eğer Suriyeli kardeşlerimiz bizim için savaşmamış olsaydı 800-900'e yakın bizim şehidimiz olmuş olacaktı orada. Bunları bilin, öyle konuşun. Kardeş bak, Suriye'de bizim askerimiz şu an Suriyeliler için yok. Suriye'de PKK'lılar bizim operasyon yaptığımız yerlere tekrardan yerleşmesinler diye oraları koruyorlar. Oralarda asayişleri sağlıyorlar. Yani dediğimiz gibi biz orada PKK ile mücadele yapmaktayız ve Suriye'den Türkiye'ye bombalar gelmesin, tünellerden teröristler geçip de Türkiye'ye gelip de terör eylemleri yapmasınlar diye biz Suriye'deyiz nokta. Bilerek konuşun. Rica ediyorum. Ve bu yapılan ırkçılıktır. Ben çok çok utanıyorum. Her ağzınız açıldığında Suriyeli diyorsunuz. Arkadaşlar bakın, siz vatanınızı ne kadar seviyorsanız Suriyeliler de vatanını o kadar seviyor.
Milyonlarca Suriyeli bir an önce diyor açılsın da yani bu savaş sona ersin, can güvenliğim olsun da gideyim de diyor memleketimde soğan ekmek yiyeyim. Ya arkadaş siz başka bir devlette böyle yaşamak ister misiniz? Hor görülerekten bilmem. Yani altın kafese bile kuşu koysalar ille de memleketim demiş, biliyor musunuz? İlle vatan demiş. Ha, aynı onun gibi bizim milyonlarca Suriyeli kardeşimizin de içi vatan diye yanıyor. Onlar da bir an önce gitmek istiyorlar ve ondan dolayı bakın arkadaşlar şu Türkiye'deki bulunan Suriyeli arkadaşlarımızın biri 50 tane akrabasını kaybetmiş, biri 10 tane akrabasını kaybetmiş, biri 2 tane kardeşini kaybetmiş, biri kız kardeşini kaybetmiş, biri anne babasını kaybetmiş. Ya utanmıyor musunuz ya? Ya bir de bu insanlara siz yük olmaya, ülkenize gidin, defolun falan filan diyerekten sizde hiç mi vicdan yok ya? Sizde hiç mi merhamet yok ya? Ya burası Müslüman toprağı, orası da Müslüman toprağı ya. Allah göstermesin. Bugün kardeşlerimizin bize ihtiyacı var. Yarın belki bizim onlara ihtiyacımız olur. Onlar da bize kucağını açar. Ya arkadaş, Müslümanın sınırı olmaz. Bakın yani bizim yaptıklarımızı onlar bilmeseler bile yani biz fıtratımızdaki ne uygulayacağız? Bir Türk milleti nedir? Darda olanın darına yetişir. Zalimin karşısında olur. Ha bu bizim fıtratımızda vardır. Gerekeni yapalım. Ve biz Suriyeli kardeşlerimize yardımcı olduğumuzdan dolayı ne badireler atlattık ama vatanımız yıkılmadı. Arkadaşlar bir de devletimiz onlara para veriyor diye bir de vergi vermiyorlar diye. Yani bunları ispatlasınlar bir zahmet. Bak Suriyeli arkadaşlarımızın da dükkanlarında vergi levhaları mevcuttur. Türkiye Cumhuriyeti kendi vatandaşından alırken niye başkasından almayacak? Bunun bir mantığını bir söyler misiniz bana? Öyle bir şey doğru değil. İspatlayın bir zahmet. Bak bunu söylerken elinize şöyle belgenizi tutun. Yoksa konuşma hakkına sahip değilsiniz. Ve ikincisi Suriyelilere yardım ediliyor olayı. Arkadaşlar bakın. Bizdeki mülteci statüsünü alan insanlar Suriyeliler ve bunlar Birleşmiş Milletler tarafından da mülteci vasfına girdiklerinden dolayı bizim Kızılay'ımıza kişi başına, yani bundan 3-4 sene öncesi 120 TL'de bilmiyorum belki şimdi 200'e veya 150'ye çıkmıştır. Orasını tam bilmiyorum ama belirli bir miktar kişi başına yani verilmekte. 10 kişilik aile varsa ne bileyim 1200 TL, 1500 veya 2000 TL civarında aylık alıyorlar. Yani bunu Birleşmiş Milletler Kızılay'a gönderiyor. Kızılay'da postanelerden bunu ödeme yapıyor. Postanelerden bunların aldığı maaşları görenler bunu Türkiye Cumhuriyeti veriyor zannediyorlar. Yanlış. Bir zahmet. Bunlar şeyini araştıralım. Sayın arkadaşlar, siz kendinizin bir Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı ve cumhurbaşkanı olduğunu, yani başbakanlık kalktı, hadi cumhurbaşkanı olduğunuzu farz edin.
Ya böyle bir maaş verme olayını siz yabancılara mı verirsiniz, kendi vatandaşınıza mı verirsiniz? Yani siz kendi vatandaşınızdan oy alıyorsunuz. <clears throat> Ondan dolayı tabii ki kendi vatandaşına verir. Öyle bir hak veriliyor olmuş olsaydı bu kendi vatandaşına verilirdi. Ondan sonra son konum vatandaşlığa geçme olayı. Bilmem milyonlar geçmiş şöyle. Ya burası gel geç hanı mı ya? Gelen geçen hanı mı ya? Arkadaşlar bakın 220 bin civarında Suriyeli kardeşlerimizin Türk vatandaşlığına geçen vardır. 122 bini çocuk, hani Türkiye'de doğanlardan nelerden böyle 122 bini çocuk, 60 bin civarında Türkmen, gerisi de veli olanlar. Yani mesela bunlar da vasıflı insanlar. Yani doktor olan, profesör olan falan, hani şu Avrupalıların, Batılıların kapıştıkları var ya, bizim işimize yarayanlar. Ve Suriyeli kardeşlerimizin Türkiye'de çalışma hakkı yoktur. Türkiye vatandaşlarını korumak için Suriyeli kardeşlerimize çalışma izni vermemektedir. Nerelerde vermektedir? Yani bu iş bulma kurumu tarafından tespit edilen, kendi vatandaşlarımız tarafından bulamadığımız bu işçi gücünü oralara iş bulma kurumu tespit ediyor ve bizim kendi vatandaşımızdan bulamadığımız boş olan yerlere, oralara özel olaraktan Suriyeli kardeşlerimize izin veriliyor ve onlar oralarda çalışabiliyorlar. Yani vay herkes geldi de işimizi elimizden aldı da öyle böyle yok. Kusura bakmayın. Sizin o boklu işlerinizi onlar yapıyorlar. Köyde kaç tane amele görüyorsunuz çalışan? Hep Suriyeli. Kaç tane kağıt toplayan görüyorsunuz artık? Hepsi Suriyeli. Ağır işte çalışan kaç tane Türk kardeşimiz görüyorsunuz? Çoğu Suriyeli. Bunları unutmayalım. Yani biz Türküz ve Müslümanız, günahlarını almayalım, günahlarına girmeyelim, tamam mı? 2 günlük dünyada bugün sen Suriyeli şöyle, Suriyeli böyle, yarın öldükten sonra Allah'ın karşısına çıktığında ne diyeceksin? Doğru olanı yapalım, bize yakışanı yapalım sayın arkadaşlar. Dediğimiz gibi Suriyeli kardeşlerimiz bugün zor durumdadır. 10-11 yıldır yanlarında olduk. İnşallah bir 2-3 yıl veya 5 yıla kadar belki bir sürme şey olabilir ama en geç 2-3 yıl tahmin ediyorum ki artık geri dönüşler tamamen tamamlanmış olacak. Ondan dolayı tabii ki uzun sürdü. Yani hani bir misafirlik ama uzun sürdü ama ne olursa olsun kardeşlerim. Yani biz bu konuda sabırlı olmalıyız. Ve yaptıklarımızın araya gitmemesi için bundan sonrasında inşallah sabırlı olmaya çalışalım. Şeytanla değil Allah'ın emrettiği gibi inşallah hareket edelim. Kalın sağlıcakla.